Tabipin kapıdan girmesi çok önemli bir şey. Urfalı Mukim Tahir, eşi tüberküloz hastalığının son aşamalarında ölüm döşeğinde, kapı çalınsa kapıyı açacak gücü yok. Kapı çalındığında dilinden şu dizeler dökülüyor. Diyor ki kapıyı çalan kimdir? Aç bakayım gelen kimdir? Yaram derine düştü. Belki gelen hekimdir. İşte o anda bile kapıdan girenin hekim olması belki ölümü, erken gelen ölümü zamanını ötelemenin bir fırsatı olabilir diyor. Hekim böyle bir umuttur ve bunu aslında Urfalı bir bayan söylemiştir. Sonra da onun eşi Mukim Tahir okumuş ama bir bayanın ağzına yakışan bu türküyü Urfa türkülerini en iyi söyleyen bayan sanatçı olduğuna inandığım sevgili Samiye'nin sesinden ve ona eşlik edecek Zeynep'in sazından dinliyoruz.
Kapıyı çalan kimdir? Kapıyı çalan kimdir? Aç bakım gelen kimdir? Aç bakım gelen kimdir? Yaram derine düştü, yaram derine düştü. Belki gelen hekimdir, belki gelen hekimdir. Koy desinler, desinler, koy desinler, desinler, o dilleri yesinler, o dilleri yesinler. Halepli bahçesinde, Halepli bahçesinde, Nesinem oynar desinler, Zeynep oynar desinler.